Kızlar bakın elimde neler var.
Bana ver. Hayır.
Bir poşet çikolata. Ne yapacaksınız?
Yiyeceğiz.
Ver. Tamam, o zaman nasıl yiyeceksiniz? Ben saklayacağım. Siz evini salonun içinde bulmaya çalışacaksınız.
Tamam. Tamam.
Bakalım en çok kim bulacak?
Ben bulacağım.
Ben, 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 ben.
Ben.
Kaç tane bulacaksın Ela?
Bir, iki, üç, dört, beş.
Beş tane. Tamam, göreceğiz. Hadi sizi yan odaya alayım. Ben saklamaya başlayacağım. Hadi. Ablaların yanına git. Sakın buraya bakmak yok. Evet. Biraz buraya. Şuraya. Evet. Biraz açıyoruz bunları. Bir sürü şeker var elimde. Çikolata. Buraya. Tamam. Nereye koysam? Şekerlerin içine. Bir de buraya. Başka. Başka. Başka neresi? Televizyonun altına. Şuraya. Bakalım kim bunu bulacak çabuk. Tamam kızlar, gelebilirsiniz. En çok çikolatayı, şekeri kim bulacak? Ela bir.
Aa, iki. Ben içim. Wow!
Ela nerede?
Wow!
Ben açacağım burası.
Hadi çabuk çabuk çabuk, sen hiç bulamadın hadi.
Tamam. Ben gördüm. Ben de gördüm.
Eda bir...
Ben gördüm.
Hmm, Ela çok az buldun ya.
En çok bende var. En çok bende var. Ben hepsini buraya koymak istiyorum. Ben de hepsini buraya.
Başka? Başka yerlerde de var. Ben...
Ben yerlere bakmak istiyorum. Yerlerde yok. Yerlerin içinde var.
Ela? Poşete mi koyuyorsun? Ela sen çok az buldun ya.
Bu da varmış.
Orada da mı varmış başka?
Bu da da
Allah Allah, hiç
Evde poşeti hepsi de var.
Hepsini Ela bulmuş. Hadi topladığınız şekerleri, çikolataları getirin halının üstüne bakalım. Sayalım. Ece hadi sıra sende, say. Say bakalım en çok kim çikolata ve şekerleri bulmuş.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir.
yirmi bir tane. Sıra Eda'da. Sıra sende Eda. Hadi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve dokuz tane çikolata, üç tane de şekerim var.
Tamam.
on, on bir, on iki.
on iki sayısını unutmayın. Ela sıra sende. Ela'ya karışmayın, kendisi sayacak.
Bir, iki, üç, dört.
Hadi say.
İki.
<laughs> Eda yardım. Ben sayayım, kızıma yardım edeyim. Kızım karıştırdı sayıyı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Bir,
dokuz tane çikolatası var.
Ben kazandım.
Şimdi beraber paylaşabilirsiniz. Birbirinize vermek istediğiniz çikolatalar, şekerler varsa verebilirsiniz.
Ablacığım senin hiç şekerin yok. Sana bir şeker vereceğim. <laughs> Sağ ol.
Blue color, blue color, where are you?
Here I am, here I am, how do you do?
Blue. Sıradaki, sıradakini söyle.
Kırmızı color, kırmızı color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Kırmızı red.
Kırmızı, red.
Rainbow. Rainbow color,
Rainbow color, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
Rainbow.
Rainbow, gökkuşağı rengi.
Birisi yeşil, birisi Green color, green color.
Green.
Where you?
Are you? Here I am, here I am.
Here I am. Here I am.
How do you do?
Do you do? Green.
Yeşil.
Yeşil.
Hadi herkes şekerlerini alsın.
Tamam.
Ben rainbow gökkuşağını alacağım.
Ela, Blue'yu değişelim mi aşkım? Hı, zaten o kırıktı.
Hadi. Hadi size afiyet olsun.
Görüşürüz anne.
Görüşürüz.
Görüşürüz.